Oh Allah'ım yüreğime ferahlık nasip eyle. Oh. Şşş. Burada soluklanalım azıcık.
Selam. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Allah kabul eylesin. Burada olduğunuzu görmemiştik. Rahatsız etmeyiz ya.
Estağfurullah. Buyurasınız hele.
Sağ olasınız. Sizi saraya geldiğinizde görmüş idim. Yunus Emre. Osman Bey'im de, Orhan'ım da sizi çok anlattı. Karşılaşmak bugüne kısmetmiş.
Öyledir elbet. Görmek de nasiptir, görülmek de nasiptir. Nasipsiz ot dahi bitmez. Yolda gidilmez. Nasibinde yola gitmek var ise hiçbir kuvvet seni o yoldan alıkoyamaz.
Peki ya emin olamaz isek? Ben bir rüya gördüm Yunus Emre. Rüyamda bir yanda haramiler, öte yanda hac yolu göründü. Lakin emin olamam. Gitmek mi daha hayırlıdır veyahut kalmak mı?
Her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır buyurur Rabbimiz. Bunu yola çıkmadan bilemezsin Malhun Hatun. Ama sen hac yolu dersin. Hac yolu aşk yoludur. Resulullah'a giden yoldur. O uğurda bir imtihan var ise de o da lütuftur.
Rabbim içimi bilir. Kabe'yi her düşündüğümde aklım başımdan gider. Öyle bir hasretlik vardır içimde. Elbet imtihanına da razı. Lakin benim asıl düşündüğüm, Beytullah'a yüz sürmeye layık mıyım? Ya değilsem? Ondan mı rüyamda atlılar peşime düşerdi dersiniz?
Rabbinin huzuruna çağırdığı kulunu huzurdan kim alıkoyabilir? Sen layık mıyım değil miyim diye dert ettikçe belki de kendini yola hazır edersin. Yüreğini heva ve hevesinden arındırırsın. Nefsinden ve dünyanın kirinden kaçarsın. Belki o eşkıyalar da buna işarettir. Biz bilmeyiz. Şimdi sen bir cevap arar isen yüreğini yoklayacaksın. Rüyanı tabir edecek olan da yüreğindir.
Yüreğimin ne dediği bellidir. Ben kendimi o ihramda gördüm ya, Kabe'den gayrı her yol bana gurbettir. Bundan gayrı da Rabbim beni layık eylesin diye uğraşıp yola çıkacağım inşallah.
O vakit Hak çalabın yolunu açık eylesin.
Amin.